Doğarken yazılmış çile alnıma, bu hayat yolunda gülmedi şansım. Kimleri sevdiysem vefasız çıktı. Bir candan sevene düşmedi şansım. Kimleri sevdiysem vefasız çıktı. Bir candan sevene düşmedi şansım. Alıştım, alıştım, alıştım kalleşçe çekip gidene. Alıştım bu kahpe bozuk düzene. Alıştım dost gibi görünenlere alıştım, alıştım. Alıştım kalleşçe çekip gidene. Alıştım bu kahpe bozuk düzene. Alıştım dost gibi görünenlere alıştım, alıştım. Elimi attım, dallar kırıldı. Ümitler, hayaller hepsi kırıldı. Küstüm yaşamaya, canım sıkıldı. Bir candan sevene düşmedi şansım. Küstüm yaşamaya, canım sıkıldı. Bir candan sevene düşmedi şansım. Alıştım, alıştım, alıştım kalleşçe çekip gidene. Alıştım bu kahpe bozuk düzene. Alıştım dost gibi görünenlere alıştım, alıştım. Alıştım kalleşçe çekip gidene. Alıştım bu kahpe bozuk düzene. Alıştım dost gibi görünenlere alıştım, alıştım.